Hayırlı sabahlar. Dün İstiklal Şairimizin Mehmet Akif'in vefat yıl dönümüydü. 84. Ve Akif'in Üstad zamanla olan beraberliğini, dostluğunu, fikir arkadaşlığını ifade eden bir yazı çıktı bugünkü gazetemizde. Muhammed Yusuf Akbaş kaleme almış. Onu paylaşalım mecliste grup bulunan bütün partilerin ortak önergesiyle 2021 yılının İstiklal Marşı yılı olmasını ihtiva eden düzenleme kabul edildi. Ve şimdilerde İstiklal Marşı yazarı Mehmet Akif daha farklı tanınıyor ve tartışılıyor. Bu tartışmalar ve değerlendirmeler yapılırken o dönemin aydın münevver isimlerini ve fikirlerini de tartışmak gerekir. Bunların başında Bediüzzaman Said Nursi geliyor. Geçenlerde Türkiye Yazarlar Birliği Urfa Şubesi'nde Akif Ersoy'u anma programında yine çoğu ortamdaki bir dönemin bütün aktörleri söylenirken Sait Nursi eksik bırakılmıştı. Bizim müdahalemizle dahil oldu. 2021 yılında İstihak-İstiklal Marşı münasebetiyle çoğu ortamlara konu olacağı benziyor. Biz de o dönemde hafızalarımızda kalan bir iki başlık söylemek isteriz. 1900'lü yıllar fikir adamlarının görüşleri önemli, önemlidir o yıllardaki. İslam'ı hayatı yeniden hakim kılmak fikir ve önerisi çoğu İslamcı yazarın ortak hedefidir. İkinci meşrutiyetten sonraki basın ve fikir hürriyeti atmosferinde Sebil Reşat dergisinde yazan Said Nursi ve Mehmet Akif aynı idealleri taşıyorlardı. Ki eşref edip de uzun bir aylıktan sonra başlıklı makalesinde tarihçi hayatı konulan Üstad'la tanışmamız 40 seneye geçti. O zamanlar hemen her gün idarehaneye gelir Sebil-i Reşat'ın. Akifler, Naimler, Feritler, İzmirlilerle birlikte saatlerce tatlı tatlı muhasabelerde bulunurduk. Akif, Babanzade, Naim, Ferit Kam ve İzmirli İsmail Hakkı bunlar o dönemin önde gelen düşünürlerinden, tefekkirlerinden, alimlerinden. Demek ki Üstad'la Akif orada da sık sık bir araya geliyormuş. Şimdi e, Sebilo Reşat'ta da yazı yazıyorlar, şiir yazıyor Mehmet Akif. Aynı idealleri paylaşıyorlar. Sultan Hamit dönemindeki muhalefetlerinin şahsi değil, ilkesel olduğunu, bunun da asıl ögesinin istimdat olduğunu açıklamışlardı. Bediüzzaman ve Akif gibi İslam alimlerinin meşru dairedeki hürriyet ve meşrutiyeti istemeleri, Abdülhamid'e niçin muhalif oldukları, çoğu mevcut İslam yazarcı, yazar, İslamcı yazar ve Tarihçiler tarafından da hala anlaşılabilmiş değil. Ve hala çok uygunsuz dillerle de eleştirenler var. Hem Üstad'ı hem de Akif'i. O dönemde birçok mütedeyyin isim, Sultan Abdülhamid'in istibdadına karşı oldukları için muhalif görülüyorlardı. İstibdadın İslam'la örtüşmediğini söylüyorlardı. Akif'in istibdat şiiri ve Said Nursi'nin istibdat tanımlamalarını daha dikkatli okumak gerekir. Bu alimler aslında gerçek hürriyet ve meşrutiyetin Osmanlı'yı çöküşten kurtardığı gibi Asya kıtasının ve istikbal İslam'ın da kurtuluşu olduğunu söylüyorlardı. Said Nursi ve Akif'in o dönemde Cemalettin Afgani ve Muhammed Abduh'a karşı müspet duygulara sahip olması ortak hedefleri İttihadı İslam ve ıslahatçı olduğundan. Bediüzzaman Hazretleri İttihadı İslam fikrinde Afgani ve Abduh'u da selefleri arasında sayar. Akif'in de bu alimlere karşı müsbet bir tavrı vardır. Bunu bugün bile dinde hassas muhakeme-i akliyede noksan bazıları hala anlayamamışlardır. Akif tıpkı Afgani Abduh ve Bediüzzaman gibi as ı saadet vurgusu yapmıştır. Mehmet Akif'e göre ümmetin yaşadığı hezimetin bir sebebi de cehalettir. i̇ttihad İslam konusunda yukarıda sayılan bütün isimler müttefiktir. Ki akifte cehalet diyor usta üç düşmanımız var. Cehalet, zaruret, ihtilaf diyerek aynı teşhisi koyuyor. O dönem İslamcıların miraslarından beslenenler ve dava için çıkılan yolda başka sokaklara yönlenip giden şimdiki İslamcıları da unutmamak gerekir. Bediüzzaman'ı zamanı bütün bu yazarlardan ayıran en önemli farkın istina mesleği olduğunu da söylemeden geçmeyelim. Birçoğu devletin kendilerine verdiği memusluklar ve benzeri ulufelerle tarihte yerini almıştır. Ve Akif de bu noktada bir istisna. İstiklal Marşı için açılan yarışmada e, birinci olduğu halde ve ödülü ödüle hak kazandığı halde bunu almamış, bağışlamış. Ve daha sonra inkılaplar yapılmaya başlandıktan sonra gidişatın istikametini görünce Mısır'a gitmiş. Burada artık e, ideallerinin tam tersi bir şekil aldığı için gelişmeler. Hatta Kur'an'ı tercüme etme işine gir başlamış, girişmiş. Ama e, Türkiye'de önce ezanın Türkçe'ye çevrilmesi, peşinden e, yine gündemde olan maalesef o Şebih Programı sebebiyle gündeme gelen Türkçe Kur'an, Türkçe ibadet projelerinin de e, o dönemde, o günlerde gündeme gelmesi üzerine Akif kendi hazırladığı tercümenin de böyle bir projede kullanılmasından endişe ettiği için vazgeçmiş ve o hazırladığı kısımları da tamamen imha ettirmiş, ortadan kaldırmış. Daha sonra da vefatına yakın dönmüş hasta vefatın esnasında cenaze merasiminde gösterilen ilgisizlik ayrı bir hicran ve bunu yapanlar da İstiklal Marşı'nı layık bir rejimin simgesine dönüştürme dayatması ve zorlamasını yapanlar. Bu da ayrı bir talihsizlik. Yazıya devam ediyoruz. Akif'in onuru gönder ilahi asırlar oldu yeter, bunaldı milletin afakı bir sabah ister. Doğrudan doğruya Kur'an'dan alıp ilhamı asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı şeklindeki talebi Kur'an'dan ilhamını alan Risale-i hayat bulmuştur. Mehmet Akif, değerli ediplerin bir arada bulunduğu bir mecliste Victor Hugo'lar, Shakespeare'ler, Descartes'ler, edebiyatta ve felsefede Bediüzzaman'ın bir talebesi olabilirler demiştir. Üstad Bediüzzaman hem merhum Fetva Emine Ali Rıza ve merhum Ahmet Şirani ve merhum Şevket Efendi ve merhum Mehmet Akif gibi insaflı Risale-i Nur'u fevkalade takdir ve tahsin eden o muhterem ve merhum zatların hatırı için biz İstanbul hocalarına dostuz, onlardan gücenmeyiz ifadesinde kullanmış bir emirdağ mektubunda. Ve son bir ekleme yapalım. Yine üstadın neşre olmamış mektuplarından birinde Akif'in çok enteresan bir sözü naklediliyor. Mehmet Akif demiş ki, en büyük alim odur ki işaratül icazı anlayabilsin. Üstadın tefsir mukaddemesi olarak yazdığı Fatiha suresini ve Bakara suresinin bir kısım ayetlerini tefsir ettiği işaret icaz tefsiri için diyor ki Akif en büyük alim odur ki bunu anlasın. İşte e, Akif böyle bir insan. Bu yönleri hiç tabii tanıtılmıyor, anlatılmıyor. Onu anlatmak ve tanıtmak da yine bize düşüyor. Akif ve Bediüzzaman aynı inançları, aynı idealleri, aynı ızdırapları paylaşan insanlar ve bu vesileyle vefat yıldönümü vesilesiyle bunları bir kez daha ifade etmiş olduk, yad etmiş olduk ve akife kırgın vefat eden akife vefat yıldönümü vesilesiyle Allah'tan rahmet niyaz ediyoruz. Bediüzzaman Hazretleri'ni de bir kez daha rahmetle yad ediyoruz. Onların gayretleriyle, emekleriyle ve çalışmalarıyla, eserleriyle bugünlere eriştik. Ve onların aydınlattığı yolda inşallah yolumuza devam edeceğiz. Gelecek nesiller de aynı şekilde onların açtığı yolda, onların gösterdiği istikamette, tarif ettiği istikamette devam edecekler diye ümit ve dua ediyoruz. Yarın inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.